Yok, onu şey yapacağız artık. Evet değerli arkadaşlar, Silvan değerlendirme toplantımızı tamamlamış olduk. Toplantıya başlamadan önce de ifade ettiğim gibi Silvan gerçekten bölgenin en eski, en kadim yerleşim yerlerinden bir tanesi, şehir merkezlerinden bir tanesi. Ta Asurlara dayanan bir geçmişi var. Sonra Romalılar, daha sonra İslam ordularının bölgeye gelmesiyle Hazreti Ömer döneminde 639'da İyaz bin Ganem komutasındaki İslam ordularının bölgeyi, Diyarbakır'ı ve çevresini İslam toprağı, İslam beldesi yaptıktan sonra da kesintisiz İslam toprağı olan bir beldeden bahsediyoruz. Bu süre içerisinde farklı beyliklerin, farklı sultanlıkların elinde bulunmuş, başkentlik yapmış. İşte Mervanilere başkentlik yapmış, Eyyubilere merkezlik yapmış, Artuklulara, Artuklar zaman zaman iki başkentli bir devlet olmuşlar. Bir kısmının başkenti burası olmuş. Anadolu Selçukluları burayı çok önemsemiş. Yani Anadolu Selçuklu'nun kurucusu sayılabilecek ikinci sultanı olsa da esas kurucusu sayılabilecek birinci Kılıç Arslan'ın Anadolu'yu Haçlı ordularına geçilmez kılan birinci Kılıç Arslan'ın mezarının bu şehirde olması başlı başına bu şehri çok önemli ve kıymetli yapıyor. Daha sonra Cumhuriyet tarihi açısından baktığımızda toplantı başında da konuştuk. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Ankara ve İstanbul'dan sonra Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde en uzun ikamet ettiği belde, şehir Silvan. Bu kadar önemli bir şehirden bahsediyoruz. Bu kadar önemli bir şehri konuşuyoruz. Şehrin bütün sorunlarıyla masaya yatırdık değerli arkadaşlar. Tabii elimizde çok değerli tarihi varlığımız var. Kültürel varlıklarımız var. Özellikle konaklar var, saraylar var. Bunları mutlaka restore edilip gelecek kuşaklara aktarmamız lazım. Bir kısmı bunların özel mülkiyet. Mutlaka sahipleriyle diyalog kurup onları ikna edip ya kendileri restore edip kullansınlar veya biz devlet olarak restore edelim, uzun süre o yapıları kullanalım ama onları mutlaka gelecek nesillere aktaralım. Kent kimliği, kent kültürü içerisinde muhafazasını sağlayalım. Değerli arkadaşlar, Silvan'ın 87 bin nüfusu var.
Ve dinamik bir şehir. İşte şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde devam eden en önemli kamu yatırımlarından birisi olan Silvan Barajı ve sulama projeleri en fazla Silvan'ı ve Bismil'i etkileyecek Diyarbakır'da. İnşallah baraj bittiğinde Silvan'ın gelişmesi de hızlanmış olacak. Çiftçimizin geliri artacak. Vatandaşımızın geliri artmış olacak. İnşallah 2024-2025'e kadar Silvan Barajı'ndan artık Silvan ve çevresi istifade etmeye başlayacak. Değerli arkadaşlar, Silvan'da eğitimde, sağlıkta, tarımda, belediyecilikte öyle çok ciddi problemlerimiz yok. Var olanlar çözülebilecek nitelikte. İşte milli eğitimde şu anda 56 dersliğe ihtiyacımız var. Onları da planladık. Dün ilde önemli bir milli eğitimle ilgili toplantı yaptık. Geçen hafta bir toplantı yapmıştık. Bu sene inşallah 2021 ve 2022 Milli Eğitim'de Diyarbakır'da bir atak yılı yatırım yılı olacak. Yaklaşık 1 milyar TL'lik bir yatırımı başlatmak üzereyiz. Şu anda onun çalışmalarını yapıyoruz. Silvan'da da 56 derslikte okullarımız olacak. Bunlar yapılınca inşallah Silvan'da artık ikili eğitim yapan okulumuz kalmamış olacak. Sağlıklı hastanemiz daha yeni, 2020 yılında hizmete aldığımız, personel açısından hem uzman doktor, hekim sayısı bakımından hem yardımcı sağlık personeli bakımından bir ihtiyacımız yok. Arkadaşlar, Silvan'da yaşayan vatandaşlarımıza sağlık konusunda destekleri devam ediyor. Silvan'da tarım ve hayvancılık bakımından önemli dedik. 80 bin büyükbaş hayvanımız var. 54 bin küçükbaş hayvanımız var. Diyarbakır'da genelde tersi olur. Küçükbaş daha çok olur ama burada herhalde daha çok tarım arası olduğu için Silvan bölgesinde, Silvan Ovası'nda büyükbaş hayvan varlığımız küçükbaş hayvan varlığından daha çok. Hayvancılığı da güçlü ilçelerimizden bir tanesi. Tarımla beraber yine tarımda mısır, buğday ve mercimek ekimi ilk üç sırada ama sulama imkanları arttıkça bölgede pamuk üretiminde artacağını öngörüyoruz. Değerli arkadaşlar, belediyecilik hizmetleri bakımından baktığımızda içme suyunu yenilemişiz. Daha 2018-2019'da tamamlanmış. Artık Silvan merkezde içme suyu sorunumuz yok. 24 saat, 365 gün vatandaşımıza kaliteli içme suyu sağlayabiliyoruz.
İçme suyu abone bakımından da Silvan merkezdeki çalışmamızı tamamladık. Şu anda merkezde çok fazla bir problemimiz yok gözüküyor ama kırsalda, köylerimizde de 24 saat 365 gün her vatandaşımızın evinde sağlıklı içme suyu bulunsun arzu ediyoruz. Bunun anahtarı da köylerde de vatandaşımızın mutlaka abone olması lazım. Bu sadece DİSKİ'nin sunduğu hizmetin karşılığını alması açısından değil, su yönetimini sağlıklı bir şekilde yapabilmemiz için mutlaka olması gereken bir şey. Vatandaşlarımızın bu konuda desteğini bekliyoruz. Kanalizasyon ve atık suların arıtılması noktasında değerli arkadaşlar şu anda projelerimiz hazır. Atık su arıtma tesisinin yeriyle ilgili kamulaştırma çalışmaları devam ediyor. Ama büyük bir iş. Yaklaşık atık su kanalizasyon şebekesinin tamamen yenilenmesi ve arıtma tesisinin toplam maliyeti 200 milyon civarında. Bunu tabii Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi DİSKİ Genel Müdürlüğü kendi öz kaynaklarıyla ihale etmesi çok mümkün değil. Mutlaka buna bir finansman bulmamız gerekir. Geçen de Genel Müdürümüzle Ankara'da İller Bankası Genel Müdürümüzü ziyaret etmiştik. Konuştuğumuz önemli konulardan bir tanesi Silvan'ın kanalizasyon şebekesi ve arıtma tesisine finansman bulmak konusunda bir çalışma yaptık. Biz yurt içi veya yurt dışı bir finansman arayışımız devam ediyor. İnşallah o finansmanı bulduğumuzdaki mutlaka bulacağız. Çevre Şehircilik Bakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konuda Diyarbakır'a destekleri var. 79 kilometrelik bir kanalizasyon şebekesi ve arıtma tesisini Silvan'a kazandırmak istiyoruz. Büyükşehir Belediyesi olarak Silvan'da işte içerisinde bulunduğumuz binayı bir Büyükşehir Belediyesi'nin merkezi haline dönüştürmek istiyoruz. Bütün sosyal birimlerimiz, Kültür ve Sosyal İşler Dairemiz, Gençlik ve Spor Dairemiz, Kadın ve Aile Dairemiz bu binayı kullansın arzu ediyoruz. Burada dokunmadığımız genç, dokunmadığımız kadın, dokunmadığımız ihtiyaç sahibi vatandaşımız kalmasın istiyoruz Silvan'da. Bu binayı inşallah hem çocuklarımız, gençlerimizle ilgili, hem kadınlarımızla ilgili, hem de yetişkin vatandaşlarımızla ilgili bir kültür, sanat, eğitim merkezine dönüştürmüş olacağız. Yine Büyükşehir Belediyesi olarak vahşi depolama, çöp sorununu hızlı bir şekilde çözme konusunda inşallah inisiyatif alacağız. Yine hem Malabadi Köprüsü etrafındaki Park düzenlemesi, hem merkezdeki kent meydanı, Silvan Kent Meydanı, şu anda minibüslerin kullandığı, terminal olarak kullandığı alandaki Silvan'dan çok sayıda vatandaşımız, ben Diyarbakır'da göreve başladıktan bu yana o meydanın bir düzenlenmesiyle ilgili talebi de var. Vatandaşlarımızın o talebini de karşılamış olacağız. 15.200 metrelik kent meydanı ve Malabadi Köprüsü etrafında da 22.000 metre karelik bir park alanı inşallah bu sene ihalelerini yapıp tamamlamak istiyoruz. Değerli arkadaşlar, hem Silvan'da hem Diyarbakır'ımızın diğer 17 ilçesinde ekibimizle beraber bir taraftan kamu kurum ve kuruluşları, bölge müdürlüklerimiz, il müdürlüklerimiz, diğer taraftan Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyelerimizle beraber el ele gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyoruz. Diyarbakır'ımızda hem merkezde hem ilçelerimizde vatandaşımızın yaşamını kolaylaştıracak, yaşam kalitesini yukarıya çekecek faaliyetlerimiz, yatırımlarımız, projelerimiz inşallah önümüzdeki süreçte de devam edecek. Ben emek veren bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık. Diyarbakırlı vatandaşlarımızdan da bize güvenmelerini, bize dua etmelerini ve bize yardımcı olmalarını temenni ediyoruz. Bu ancak el birliğiyle olur. Sadece bizim istememiz, sadece bizim gayretimizle çözemeyeceğimiz şeyler var. Ancak vatandaşımızla el ele, gönül gönüle verdiğimizde çözeceğimiz sorunlar var. Diyarbakır'da Allah'a hamdolsun önemli bir güven ve huzur ortamımız var. Bu güven ve huzur ortamı devam ettiğinde şu anda konuştuğumuz bütün problemleri çözecek imkanımız da, gücümüz de, kabiliyetimiz de var diyorum. Ben tekrar Silvan'daki bu toplantımızın hem Silvan'ımıza hem Silvan'da yaşayan vatandaşlarımıza hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Toplantı sonrasında arkadaşlar Silvan'daki önemli tarihi merkezlerde incelemelerimiz olacak. İlgili arkadaşlar bize eşlik etsinler. Önce Malabadi Köprüsü'ne gideceğiz. Sonra Hasuni mağaralarına geçeceğiz ki Hasuni mağaraları bir yerleşim alanı, antik çağda bir yerleşim alanı. Kırık Minare dediğimiz Eyyubi Camisi'ne geçeceğiz. Sonra Sultan I. Kılıç Arslan'ın mezarının kazısını yapıldığı yere bir bakacağız. Azizoğlu Konağı, Atatürk Evi Müzesi ve Sur bölgesinde özellikle Silvan'daki tarihi surların büyük bir bölümü maalesef bugün ortada yok. Ama ayakta kalan özellikle kapılar ve burçlarla ilgili de bir çalışma yapmak istiyoruz. Sözlerin başında ifade ettiğim gibi Silvan'ın o tarihini, kültürünü yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak için o yapıları da korumamız lazım. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.